Selam arkadaşlar, pesci huso kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Perşembe günü gelecek haftanın e, P O T oyuncular açıklandı. Bir de pazartesi gelecek kulüp selection'lar da açıklandı arkadaşlar. Bunları hemen inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için de kanalıma, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu seri devam edeceğiz inşallah. Bir takipçim demişti, de, dediğim gibi içerik bulamıyordum, sorun yaşadım. Ee, böyle bilgilendirme videoları çekersem bizi çok mutlu edersin dedi. Ben de çekeyim dedim. Hemen böyle P E S Master'a tıkladığım zaman böyle inceleme yapacağım, analiz yapacağım arkadaşlar. Önceki videomda da bahsetmiştim. Ee, bilgilendirme videosu yapmıştım. Bayağı izlenmişti arkadaşlar. Bu seriye devam ederiz diye ümit ediyorum. Şimdi kamerayı bir böyle biraz indirelim. Ha tamam. P O T oyunculara baktığımız zaman Casemiro, e, Casemiro gelmiş arkadaşlar. Martinez gelmiş. Muriel gelmiş. Milinkovic Savic gelmiş. Kalecilerden bir tane Pick, Pickford var. Özelliklerini buradan da görüyorsunuz. Isak var. De La Cruz var. Matic var. Maripan var. Bremer var ve normal kart olarak da genç bir isim galiba. E, Hurs diye bir oyuncu var. Telaffuz edemişsem kusura bakmayın. Gerçekten güzel kartlar var arkadaşlar. Kimin için açmaya değer diye düşünüyorum. Bu Casemiro için açılır bence. doksan altı doksan yedi oluyordur bence. Güzel oyuncular var arkadaşlar. Aşağı baktığımız zaman da dediğim gibi pazartesi günü gelecek kulüp selection'lardan bahsedeyim. Atletico Madrid'den gelecek. Real Madrid'den gelecek. Bir de Manchester City'den gelecek arkadaşlar. Bir de Manchester United. dört tane kulüp selection bizi bekliyor arkadaşlar. Buradan oyunculara baktığımız zaman da e, United'ın oyuncularına bakalım buradan. Fulllerini bilmiyorum. Ama buradan göstereyim size. Bayağı güzel oyuncular var. Bunun ismi niye dövüş ya? Martial değil mi bunun? <laughs> Dövüş yazmışlar. Gördüğünüz gibi oyuncular da bu şekilde. Buradan da görüyorsunuz. Bakalım kaç levele kadar çıkıyor. doksan üçe kadar yükseliyor Friend. Güzel. Buradan kaleciye baktığımız zaman kaça kadar yükseliyor? doksan dört oluyor arkadaşlar. Başka Cavani'ye bakalım. Cavani de doksan dört oluyor. Bakalım. Martial'i merak ediyorum ben. Martial kaç ya? Martial doksan altı oluyor arkadaşlar. İyi bence. Buradan baktığımız zaman e, Wan-Bissaka bakalım buradan doksan beş oluyor. Gerçekten güzel oyuncular arkadaşlar. Buradan kısa kısa hemen geçeyim. E, De Bruyne falan geliyor. De Bruyne bakalım kaç oluyor arkadaşlar. doksan yedi oluyor arkadaşlar fulllediğimiz zaman. Gerçekten iyi. Agüero'ya bakalım.
doksan altı oluyor bu da. Bir bakalım geriye kalan oyunculara da. Ee, Ederson var. Sterling falan geliyor. Bernardo Silva, İlkay Gündoğan. Böyle United'ın kadrosu da. Ben, buradan da Real Madrid'lere bakalım hemen. Gerçekten pazartesi günü güzel bir top açılımı videosu gelebilir. Benzema doksan yedi oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. Buradan bakalım. Ee, başka Courtois var. Courtois'dan doksan beş bekliyorum. Aynen doksan beş oluyor arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Burada Ramos'u bir doksan altı bekliyorum. doksan altı Ramos var. Ee, oyun ilerledikçe şişirilmiş kartları da geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kroos var. Varane var. Hazard var. Valverde var. Ve Vasco var arkadaşlar. Casemiro burada yok. Çünkü haftanın şeylerinde olduğu için, P O F'ta olduğu için normalde burada da olurdu diye düşünüyorum. Buradan baktığımız zaman Oblak, Suarez, Oblak kaç oluyor acaba? doksan altı oluyor mu? doksan beş. doksan dört kartı var, doksan beş oluyor. Biraz saçma gibi ya. Suarez'e baktığımız zaman doksan altı oluyor arkadaşlar. Felipe var. Yüklensin. Burada da güzel kartlar var. Felix'i merak ediyorum. Felix hep şişiriyor. doksan yedi Felix geliyor arkadaşlar. Gerçekten bu da iyi. Güzelmiş. Buradan da kartları görüyorsunuz canlar. Bir Casemiro'nun fullenmiş halini merak ettim. doksan beş arkadaşlar. Martinez'inkine de bakalım buradan. doksan yedi Martinez var. Oo, güzel. Güzel, atmaya değer bence. Gördüğümüz kadarıyla evet. Bu şekilde canlar. Bir bakayım, videoda bayağı uzun oldu zaten. Bilgilendirme videosu. Ee, bir de Perşembe günü bahsedilenlerde Bayern Münih'in ikonları. Buraya belki koyabilirim. Ee, şey gelecek. Xabi Alonso gelecek. Liba, Libaruz diye bir sol bek gelecek arkadaşlar. Bir de e, kim gelecek? Xabi Alonso gelecek. Burada full hallerini görebilirsiniz. Belki videoda burada gösteremem ama montajda gösteririm size. Gelecek arkadaşlar. O, gel, gelecekler. Ee, başka da bir tane bedava efsane de verebilirler arkadaşlar. Onu da düşünüyoruz. Yani düşünüyoruz dedim yani paylaşanları görüyoruz arkadaşlar. Neyse, fazla da uzatmadan bu videomda bu kadardı. Daha çok bu tarz bilgilendirme videosu için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.